Merhaba çocuklar. Ben Leyla Ruhan Okyay. Leylek Havada, Hayal Kız, Bulut Delisi ve Ev Değil Çarşamba Pazarı kitaplarının yazarıyım. Öncelikle Çanakkale Belediyesi Çocuk Kültür Evi'ne çok teşekkür etmek istiyorum. Beni sizlerle buluşturduğu için. Umarım bir gün yüz yüze buluşabiliriz, yüz yüze sohbet edebiliriz, konuşabiliriz. Kitaplardan, hikayelerden, hayattan. Ben size kısaca kendimden söz etmek istiyorum. Ben, benim çocukluğum deniz kıyısında, küçük bir kasabada geçti. Ve çocukken de şiir yazarak kendimi ifade etmeye başladım. Yani bir şeye sıkıldığım zaman, bir şeye üzüldüğüm zaman ya da bir şeyden çok etkilendiğim zaman, heyecanlandığım zaman şiire sarılırdım. Sonra o şiirlerimi o sırada çıkan Çocuk Dergisi'ne gönderdim. Orada yayınlandı. Acayip sevindim. O yazar gibi hissettim kendimi. E, çünkü ulaşılmaz bir şey gibi geliyordu yazar olmak bana. Ve yetişkin bir e, kadın olana kadar da doğrusu bir şeyler çiziktirdim ama e, bir gün yazdıklarımın basılacağını, kitaplaşacağını hiç düşünmemiştim. İşte sonra ilkokulu o kasabada bitirdim. Ortaokul ve liseyi İstanbul'da, e, Kandilli Kız Lisesi'nde okudum. Sonra da İstanbul Teknik Üniversitesi Mimarlık Fakültesi'ne girdim ve mimar oldum. Aslında <clears throat> mimarlık bir yandan e, hikaye yazmaktır. Yani binalara dair, insanlara dair, insanların içinde yaşadıkları yapılara dair hikaye yazmaktır. Hikaye yazmak, hikayeler, insanların hikayeleri beni hep çok ilgilendirdi. Yani sokakta gördüğüm e, biri, bazen bir diyalog, iki kişinin, hiç tanımadığım iki kişinin e, arasında e, konuşulanlar, kendimden, kendi anılarım e, ya da çevremdeki e, gördüğüm şeyler, yani gördüklerim, gözlemlerim beni hep bir şeyler karalamaya, yani bir şeyler çiziktirmeye itti.
Ve işte mimarlık eğitimindeki o binanın içinde yaşanan hikayelerle insanlara dair hikayeler hep paralel gitti. Hep benim, benim hayal gücüm de çok, yani bütün çocuklarda çoktur. Çocukken müthiş hayaller kurardım. Sonra da o yetişkin olduktan sonra da başka türlü evrilerek, tabii yaşıma göre evrilerek başka hayallere dönüştü. İşte o zaman e, o gözlemlerim ve yazdıklarımla hayallerimi birleştirdiğimde hikayeler çıktı ortaya. Öyküler yazdım başlangıçta. Kısa öyküler yazdım. O zamanlar mimardım ve bir yandan mimarlık yapıyordum, bir yandan da e, not defterime kısa öyküler yazıyordum. O öyküler önceleri e, dergilerde yayınlandı, sonra kitaplaştı. Yani başlangıçta ben aslında yetişkinler için öyküler yazdım, kısa öyküler yazdım. Sonra Gün Işığı kitaplığıyla buluştum. Ee, köprü kitaplarla. Köprü kitaplardan önce de e, kısa öykülerimden biri e, Gün Işığı kitaplığının çıkardığı antolojide yer aldı. Böylelikle çocuk ve gençlik edebiyatına girmiş oldum. Bu beni olağanüstü mutlu etti. Çünkü onları yazarken yeniden çocukluğumu ve gençliğimi yaşadım. Yeniden çocuklu, çocuksu hazlar e, duydum yazarken. Yani sizlerin <coughs> yürek çarpıntıları bende de e, tekrarlandı. E, ve e, benim heyecanla yazdığım kitapların e, sizlerce okunup sevilmesi olağanüstü bir mutluluk ve gurur oldu benim için. E, bundan sonra da hayatımın sonuna kadar sizlere yazmayı sürdüreceğim çocuklar. Ve düşünüyorum da çok değerli buluyorum yapılan işi. Ben bir tanecik çocuğu, okuma sevgisi olmayan, kitapla ilişkisi kötü olan bir, bir tek çocuğu bile, e, çocuğa bile kitabı sevdirirsem çok büyük bir kazanımdır diye düşünüyorum. Bir yandan yetişkinler için öyküler yazmayı sürdürüyorum. Çünkü onu da, o işi de, yani öyküyü de çok seviyorum. Öykü çok kısa zaman aralığında geçen, insana dair ayrıntıları içeren, çok ince ayrıntıları içeren bir edebiyat türü aslında. Ama bu öykücülük ve öykü yazma, yetişkinler için öykü yazma benim e, sizlere yazdığım kitaplarda da e, kullandığım bir şey oldu. Yani e, küçük ayrıntılar insan hayatında çok önemlidir.
Ve bütün kitaplarımda bunları, bunları e, her seferinde başka bir şeye değinmeye çalıştım. Yani <coughs> çoğunlukla da e, işte bazen e, bize dayatılan şeylerin sorgulanması, e, Leylek Hava'da e, da mesela e, çocuk ve gençlerle ilgili e, bir takım e, benim aklımda kalan, beni mutlu eden, rahatsız eden şeyleri e, aktardım okul hayatında e, ve e, daha sonraki hayatımda. E, Hayal Kız tamamıyla bir hayal ürünü diyebilirim ama gene de oradaki çıkış noktam şeydi, e, çok sevdiğim bir e, amcamın hanımı vardı. Süt anne derdik biz ona. Süt annemden yola çıktım ve sonra çocuk, e, genç kızken onlara gittiğimde süt anne, süt anne demem ona. E, bu hayali kurmama neden oldu. Sanki içi süt, süt dolu bir anne gibi. E, annem kadar yakın buluyordum onu. E, sonra Bulut Delisi'nde Kars'a mesela hiç gitmemiştim. Ve Kars'a gitmişim gibi hayal ettim. Ve Kars yolculuğu yaptım hayalen. E, ve orada da işte e, uzaklardan gelmiş, e, savaşta ya da işte terörde evlerini kaybetmiş bir ailenin çocuğunun büyük şehirdeki sıkıntılarını anlatmaya çalıştım. Onun ötekileştirilmesinin ne kadar yanlış olduğunu, sonra arkadaşlarıyla çevre, çevrelediği, çevrelendiği sevgi bağının onun ne kadar mutlu ettiğini e, ve annesini yazdım. Evde İlk Çarşamba Pazarı ise gene benim küçük bir anımdan, annem çünkü benim de öğretmendi bu kitaptaki gibi ve biz de buna benzer bir olay yaşamıştık. <clears throat> Yola çıktım. Yani annenin bir şekilde ev işlerini yapamaya, yapamaz hale geldiğinde neler yaşanabileceğini, evdeki kaosu anlatmaya çalıştım. Ve iş bölümünün, dayanışmanın önemini vurgulamaya çalıştım. Ve o iş bölümü ve dayanışma, aile içindeki dayanışmanın bütün aile bireylerini aslında ne kadar iyileştirdiğini, ne kadar iyi geldiğini anlatmaya çalıştım. Ve o olaylar zinciri gene küçük bir anımla başlayan bu kitapta müthiş, fantastik ögeler içeren, beni çok eğlendiren bir hikayeye dönüştü.
Umarım siz de çok eğlenmişsinizdir çocuklar. Ben çok eğlendim çünkü. Leylek Havada da, e, da aynı şekilde ben çocukluk anımdan yola çıktım ama onda da gene hayal gücümle benim hiç tahmin edemediğim e, hikayeler oluştu. Mesela onda da hiç Mostar'ı görmemiştim. Bir sürü yeri görmemiştim. Sanki görmüşüm gibi oralarda hikayeler, e, oralara dair hikayeler yazdım. Ve e, işte bu bunları yazarken ben de o yaştaki bir çocuk oluyorum. Yani o yaştaki çocuğun heyecanlarını, sevinçlerini yaşıyorum. Bu nedenle de sizlere geçirdiğimi düşünüyorum bu heyecanları ve sevinçleri. Ee, büyük ölçüde beğenmenizin, isteyerek okumanızın nedeni benim de işte sizin yaşadıklarınızı yeniden yaşamış olmam. Size bunu, bu nedenle çok teşekkür ederim çocuklar. Eğer ben size bu kitapları yazmasaydım sizin gibi düşünemeyecektim. Böylesine sizinle empati kuramayacaktım. Yeniden çocukluğumu, gençliğimi yaşayıp e, heyecanlanmayacaktım. Bu nedenle binlerce teşekkür size ve sizi çok seviyorum çocuklar. Hepinizi kucaklıyorum ve güzel günlerde yüz yüze görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.